Kadıköy'deki tarihi salı pazarında on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin bıçaklı saldırıda hayatını kaybetmesine ilişkin davada beşinci duruşma görülüyor. Bugün ilk kez cinayetle suçlanan dört çocuk sanık hakim karşısına çıktı.
Korksunlar benden! Korksunlar benden!
Anadolu ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya baba Andrea Minguzzi, anne Yasemin Akıncılar, teyze Aylin Akıncılar ve ailenin avukatı katıldı. Duruşma sırasında katil zanlısı çocuklardan bazıları anne Yasemin Minguzzi'nin üzerine yürüdü ve ortalık bir anda karıştı. Yaşanan hareketlilik üzerine mahkeme salonunda kısa bir süre arbede çıktı. Güvenlik görevlileri hemen araya girerek tarafları ayırdı. Yaşanan hareketlilik üzerine mahkeme salonunda kısa süreli bir arbede çıktı. Güvenlik görevlileri hemen araya girerek tarafları ayırdı. Olayın ardından mahkeme heyeti duruşmaya kısa bir ara vermek zorunda kaldı. Sinirlerine hakim olamayan anne Yasemin Akıncılar Minguzzi salondan dışarı çıkartıldı. Burada gözyaşlarına boğulan anne uzun süre sakinleştirilemedi ve sinir krizi geçirdi.
Korksunlar benden! Mahvedeceğim onları, mahvedeceğim onları! Mahvedeceğim onları! Mahvedeceğim.
Baba Andrea Minguzzi ve aile yakınları sanıkların sergilediği tavırlara tepki göstererek en ağır ceza verilmesi gerektiğini vurgulayan aile adaletin bir an önce sağlanmasını istedi. Davada hazırlanan bilirkişi raporundaysa dikkat çeken yeni bir detay ortaya çıktı. İki şüphelinin daha olaya karıştığı tespit edildi. Bu iki kişi tasarlayarak kasten öldürmeye yardım etmek suçlamasıyla tutuklandı. Öte yandan davanın önemli isimlerinden bir gelişme daha var. Ailenin avukatı Rezan Epözdemir on dört Ağustos'ta yürütülen soruşturmalar kapsamında rüşvet, FETÖ'ye yardım ve casusluk suçlamalarıyla tutuklanmıştı. Bu nedenle Minguzzi ailesinin artık Sedat Peker'in avukatı olan Ersan Barkın temsil ediyor. Barkın bugün ilk kez dosyaya girdi ve duruşma salonunda hazır bulundu. Hatırlatalım, yirmi dört Ocak'ta arkadaşlarıyla kaykay malzemesi almak için pazara giden Mattia burada çıkan kavgada bıçaklanmış ve aldığı ağır yaralar nedeniyle on yedi gün sonra yaşamını yitirmişti. Olayın ardından B B adlı on beş yaşındaki çocuk bıçağı kullandı. U B ise Mattia yerdeyken tekme attığı belirlenmişti. Her iki sanık da çocuğa karşı kasten öldürme suçundan on yedi yıldan yirmi dört yıla kadar hapis istemiyle yargılanıyor. Bu dava sadece bir genç çocuğun trajik ölümü değil, aynı zamanda Türkiye'de çocuk suçlarının ve adaletin sembolü haline geldi.